Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de golcü transferi için yoğun mesai harcanırken gündeme gelen isimlerden birisi de Yuri Alberto oldu. Sarı lacivertlilerin transfer teklifi sunduğu Brezilyalı futbolcu için kulübü Corinthians'ın yanıtı belli oldu. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Transfer için birçok dokuz numara için görüşme gerçekleştiren Fenerbahçe'nin listesindeki golcü adaylarından bir tanesi Corinthians forması giyen Yuri Alberto'ydu. Brezilya basınından Globo'nun haberine göre, Fenerbahçe'nin Yuri Alberto için yaptığı teklif belli oldu. Haberde yer alan bilgilere göre Sarı Lacivertliler, golcü oyuncu için on beş milyonu garanti, üç milyonu bonus olmak üzere toplam on sekiz milyon euroluk bir teklif yaptı. Fenerbahçe'nin sunduğu bu paket ise Corinthians tarafından reddedildi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Fenerbahçe'nin yaptığı bu teklifin, Brezilya ekibi tarafından Yuri Alberto için gelen üçüncü teklif olduğu ve oyuncu için gelen tüm girişimlerin reddedildiği ifade edildi. Corinthians, Brezilyalı golcü için Roma ve Lazio'dan gelen teklifleri de kabul etmemişti. Serie A ekibi, Alberto için yirmi iki milyon euro talep ediyor. Geçen sezon takımının gol kralı olan forvet, elli sekiz maçta on dokuz gol ve üç asist üretti. iki bin yirmi altı sezonuna ise beş maçta iki golle başladı. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Corinthians'ın Yuri için çok fazla şey istediğini düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olun.